Merhaba değerli ruh dostlarım. Zamansız Tarot'a hoş geldiniz. Aklımdaki kişiyle geleceğimiz ne olur diye kartlarımıza danışacağız. Açılımımız zamansız bir zamana niyetlidir. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa o anın enerjisiyle uyumlanıp almanız gereken mesajı size iletmesine niyet ediyorum. Enerjimizi dileyen herkes dahildir. Beğeni ve yorumlarıyla yalnız bırakmayanlar bütün dileklerine kavuşsunlar diyorum ve başlıyorum. Aklımdaki kişi geleceğimde var mı? Aklımdaki kişiyle geleceğimiz nedir? Kader çarkıyla açtık. Aşıklar kartı ve tılsım beşlisi. Şimdi öncelikle e, bu kişi sizin hayatınızda kadersel bir planlamayla var. Kadersel bir döngü de var. Evet, bu kişi sizin kaderinizde var. E, bununla birlikte aşktan yana yapacağınız her iki tarafında seçimler var. Her iki tarafında ilişkisi her ne kadar zorluysa, bir yoksunluk, yetersizlik enerjisi varsa, neyi nasıl yapacağınızı, nasıl birlikte olacağınızı bilemiyorsanız, bu her türlü ilişki için geçerlidir. Örnek veriyorum. Ee, evleneceksinizdir ancak işte taraflardan birinin ailesi istemiyordur. Bu evliliği nasıl yaparız, nasıl bir araya geliriz? Ee, veya işte ilişkiye başlayacaksınızdır ama taraflardan birinin başka bir ilişkisi vardır. Ee, hayatında bir başkası varken nasıl bir arada olabiliriz diye düşünüyorsanız da, böyle bir yokluk, yoksunluk enerjisi içindeyseniz de, bir de dışarıda bırakılmışlık enerjisi içerisindeyseniz bile bu kişi sizin kaderinizde var ve her ikiniz de aşktan yana seçimler yapacaksınız gibi duruyor. Ve kılıç üçlüsü. Evet, muhtemelen burada e, üçüncü kişilerin dahil olduğu bir ilişki. Yani her iki taraftan birinin veya her ikinizin birlikte e, hayatında başka birinin olduğu söz konusu. Ancak e, yine de aranızda hızlı iletişimler gerçekleşecek, e, hızlı mesajlaşmalar, belki birbirinize gelmeler. Çünkü arada çok yoğun bir sevgi var, e, çok güçlü bir bağ var, hatta ruh eşi bağlantısı var. Şimdi Aşıklar kartında birbirinin ruh eşi iki çift vardır ve kupa ikilisinde de yine ruh eşi kartıdır, bunu anlatır. Bu kişi sizin e, sistem tarafından, kadersel planlama tarafından karşınıza çıkartılmış bir kişi. Bu kişiye karşı yoğun tutku, tensel çekim, hani sadece sevgi değil, yoğun tutku ve te- tensel çekimde hissediyorsunuz ki keza aynı şekilde karşınızdaki kişi de size karşı yoğun tutku ve tensel, tensel çekim hissediyor sevginin yanı sıra. Şimdi diğer destemizden de destekleyelim.
Bu arada arkadaşlar bir kanal daha açtım. Kanalımın ismi Kehanet Kapısı. Kehanet Kapısı kanalımda da yine tarot açılımları yapıyoruz. Yalnız manifest yaparak videolarımızı izliyorsunuz. Enerjiyle uyumlandığınızda ve o cesareti gösterdiğinizde dileklerinizin gerçekliğe dönüşmesi için şifalandırma çalışmaları yapıyoruz. Diğer kanalımı da beğenerek, abone olarak, videolarımı izleyerek ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Unutmayın ki güzel enerjiler paylaştıkça çoğalır. Bana verdiğiniz destekle büyümeme ve gelişmeme katkı sağladığınızda aynı şey katlanarak size geri dönecektir. Hiç şüpheniz olmasın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ve devam edelim. Ve bakın, kadersel planınızda var demiştim. Bu kadersel plan sizde ve karşınızdaki kişide bir değişim ve dönüşüme sebep olacak. Şu an ilişki bitmiş gibi görünebilir. İlişkide e, bir son yaşanmış bile olabilir. Ancak Aşıklar kartıyla zaten her iki tarafta birbirinden yana seçim yapacak ve birbirine duygu dolu, aşk dolu konuşmalarla, mesajlarla, belki hediyelerle gidecek. Atının üstüne binecek ve duygularını sunmak üzere sevgiliye gidecek. Ve şu hani demiştim ya, ilişkide bir yoksunluk enerjisi var. Neyi nasıl yaparım? Ee, işte bilemiyorum, yetersizlik içerisindeyim, bilemiyorum dediğiniz konuda da mantıksal, akılcı çözümler bulunacak ve mantıksal, akılcı başlangıçlar yapılacak gibi görünüyor. Her iki taraf için de geçerli ve bakın kılıç üçlüsüyle bir başkası olabilir demiştim hayatınızda, her iki taraf için geçerli. Böyle bir durum varsa her iki tarafta bu e, durumun ağırlığı altında eziliyor. Veya yaşanmış olan o kalp kırıklığı, hani şurada söyledim, yine senaryonuza göre alabilirsiniz. Bir ayrılık, bir son, bir bitiş yaşanmış gibi görünse de e, bunun e, duygusal yoğunluğu altında eziliyor gibi duruyor her iki tarafta. Ancak bakın, sezgilerinize güvenin. Hatta şuna bir kart daha alalım. Her iki tarafta birbirine bağımlılık çalıştırıyor. Birbirini hissediyor. Birbirinin ruh eşi gibi. Yani iletişimler yaşanacak. Bu iletişimler zaten her iki taraf için karşı konulamaz şekilde olacak. Şöyle ilişkiler vardır ya, hani kavga edersiniz, küsersiniz, işte tartışırsınız ama günün sonunda seviyorum ya boş ver dersiniz. Hani çok da önemli değil bu yaşadıklarımız der, tekrar ona dönersiniz. Böyle bir şey. Yani vazgeçemediğiniz, her ne kadar birbirinizi kırsanız, üsseniz, birbirinizin e, tavırları altında ezilseniz bile o iletişimi tekrar sağlayacağınız, başlatacağınız Bağımlılık duyduğunuz bir kişi var karşınızda ki bakın tamamlanma da yaşanacak gibi duruyor bu ilişkide. Kupa ikilisiyle ruh eşim, e, sonsuz sevgim, e, doruklarda sevdiğim insan dediğiniz bu kişiyle bir tamamlanma, büyüme ve gelişme sizi bekliyor arkadaşlar. Yani burada eğer ilişkim bitti, yapamıyorum, işte olmuyor, anlaşamıyoruz diyorsanız bile demeyin, umudunuzu kesmeyin. Şu an kadersel planda yaşanan bir değişim ve dönüşüm var. Ancak her iki tarafında aşktan yana yapacağı seçimler var. Ee, engeller karşısında, ilişkiye engel olan durumlar karşısında her iki tarafında akılcı ve mantık çerçevesinde vereceği kararlar var. Bu kalp kırıklığı, yorgunluğu, birbirinden uzak durma, bu stres altında ezilme durumları kısa bir süre içerisinde hızlı iletişimler ve güzel mesajlaşmalar da sona erecek. Birbirinizi tamamlayan bir çift olarak tamamlanma, büyüme ve gelişme yolunda adım atacaksınız gibi görünüyor. Hemen mesaj kartlarımızdan da alalım. Bakın bu atan kartım. Çocuklar bu bağlantıyı etkiliyor. Sabırlı olun ve sorunları herkesin en yüksek hayrına olacak şekilde çözmelerine izin verin. Arkadaşlar açılımın başında da söylemiştim. Her iki taraftan birinin ciddi bir ilişkisi olabilir, bir başka ilişkisi olabilir ve bu durumların altından çıkamıyor olabilir demiştik. Şimdi taraflardan birinin veya her ikisinin de çocuklarıyla ilgili bir durum söz konusu olabilir. Ancak bu zamanla çözülecek veya her ikinizin de, sizin ve aklınızdaki kişinin de hayalinde bir çocuk, hani büyüme, gelişme, aile temelleri oluşturma, böyle bir çocuk hayali varsa bu da ilişkinin tekrar toparlanmasına sebep olacak gibi görünüyor. Burada fazla kart geldi, almayacağım o yüzden. Şimdi bir tane sizin için ve bir tane de aklınızdaki kişi için kart alalım. Sizin için hayatı sensiz boş geliyor, seni kelimelerle anlatamayacak kadar çok özlüyor ama bir şeyleri düzeltmek için çok geç olduğunu düşünüyor. Yani şuradaki o çaresizlik, yoksunluk, dışarıda bırakılmışlık enerjisi devam ediyor. Karşınızdaki kişi için de alalım. Size temelleri daha sağlam bir şey sunarak doğru olanı yapmaya ve dengeyi sağlamaya çalışıyor. Evet arkadaşlar, e, burada asla bitmiş, sonlanmış bir ilişki yok. Burada şu an sekteye uğramış, nasıl devam edeceği konusunda her iki tarafında önünü göremediği bir durum söz konusu. Daha doğrusu yetersizlik hissi içerisinde olduğu durumlar söz konusu.
Ancak e, hayalini kurduğunuz o aile, mutlu tablo, işte çocuklarınızın olduğu o durumlar, bunlar zamanla çözülecek ve hızlı bir şekilde ilişkiniz ilerleyecek, bir tamamlanmaya ve büyüme, gelişmeye doğru yol alacak gibi duruyor. Yani kartlara da bakarsanız kartlarda da şu an e, sarı tonlar çok fazla görünüyor. Bu sarı tonlar şu an arada bir soğukluğun, belki ayrılığın olduğunu söylüyor. Ancak o umut kapısı tekrardan açılacak. Evet, açılımımız bu şekildeydi. Eğer uyumlandıysanız yorumlarda bizimle paylaşabilir, güzel enerjilerinizi bizlere de aktarabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.